Randevuya onun varlığı için minnettar olmasını bekleyerek gidiyor. Zaten kafasında ücretsiz yemeğini, Instagram hikayesini ve arkadaşlarına göstereceği hava atma mesajını planlamış. Ama sonra beklenmedik bir şey oluyor. Adam hesabı bölüşmeyi teklif ediyor, davranışını yüzüne vuruyor ve konuşmanın ortasında kalkıp gidiyor. Bir anda kadının dünyaya bakışı tamamen sarsılıyor. Size şunu anlatayım. Kendini hak görmeye alışmış kadınlar, gerçekten standartları olan, kendine saygısı olan ve hayır diyebilecek cesarette erkeklerle karşılaştığında neler oluyor? Bugün bu haklılık hissi yüzünden yaşanan flört gerginliği her yerde. Kadınların şu tarz videolar paylaştığını görüyorum. Randevum otopark parasını ödemedi, şişe açtırmadı, lüks arabayla beni almaya gelmedi. Sadece var oldukları için prenses gibi muamele görmeyince gerçekten şaşırıyorlar. Ama anlamadıkları şu, değerli erkekler artık bu oyunlara gelmiyor. Geçen hafta bir danışanın başından geçen olayı anlattı. Kadın randevuya 30 dakika geç geliyor, özür bile yok. Menüdeki en pahalı şeyleri sipariş ediyor, neredeyse hiç sohbet etmiyor, sonra da ayrı hesap isteyince şoka giriyor. Gerçekten şöyle demiş, gerçek bir erkek bir kadına ödeme yaptırmaz. Danışanım da şöyle cevap vermiş, gerçek bir kadın da bunu baştan varsaymaz. Kadın öfkeyle çıkıp gitmiş, sonra da olayı internete taşımış. Adam ise mermi gibi bir beladan kurtulduğunu biliyormuş. Herkesin konuştuğu o yüksek değerli erkekler var ya, bu adamlar hesap verebilirlik bekler. Hayatlarında drama, şımarıklık ya da masaya hiçbir şey koymayan insanları çekip çevirerek bu noktaya gelmediler. Disiplinlerine, duygusal olgunluklarına, çalışma ahlaklarına uyum sağlayacak bir eş isterler. Orta düzeyde çekici olduğu için tapınılmayı bekleyen biri, gerçekten bir şey inşa etmiş birini etkilemez. Flört beklentilerindeki kültürel farklar da komik gerçeklerle yüzleştiriyor insanları. Amerikalı kadınlar Hollanda'ya gidip erkeklerin onları kovalamalarını, içki ısmarlamalarını, piedestala koymalarını bekliyor. Hollandalı erkeklerse onları eşit görüyor. Hesap bölüşme, direkt iletişim, oyun yok. Kadınlar yıkılıyor. Bu adamlar kadınlara nasıl davranılacağını bilmiyor. Hayır, sadece sizin şımarıklık markanıza abone değiller. Almanya'da flört eden kadınların şikayet ettiği videolar izledim. Benimle direkt olarak ilgilenmediğini söyledi. Kıyafetime iltifat etmedi. İçkilerimi kendim ödememi bekledi. Eşitliği yaşıyorlar. Ama bunu baskı sanıyorlar. Bu erkekler kaba değil. Kadınlara prenses gibi değil, yetişkin gibi davranıyorlar. Batı'daki flört kültürü, dünyanın başka yerlerine hiç uymayan gerçek dışı beklentiler yarattı.
Bazı kadınlar dünyanın her erkeğinin çaresiz bir Amerikalı erkek gibi davranması gerektiğini sanıyor. Sadece kadın ilgisi uğruna yüzlerce dolar harcamaya hazır. Sonra Prag ya da Varşova'ya gidiyorlar ve oradaki erkeklerin gerçek sohbet, samimi ilgi ve karşılıklı emek beklediğini görünce şoka giriyorlar. Şaşkınlık yüzlerinden okunuyor. Maddi beklentiler öncelikleri anında ortaya koyuyor. Birinin randevu hakkındaki en büyük şikayeti kahvemi kendim ödedim ise, neden orada olduklarını hemen anlarsın. Bağlantı için değil, uyum için değil, kimya için hiç değil. Sadece fayda elde etmek için. Partner değil, sponsor arıyorlar. Danışmanlığını yaptığım bir adama bir kadın eşleşmeyi bozmuş. Adam ilk buluşmada kahve önermiş. Kadın, ben kahve buluşması yapmam, sadece akşam yemeği demiş. Adam da ben yabancılarla akşam yemeği yemem diye cevap vermiş. Kadın da adama parasız demiş. Adam 3 şirketin sahibi. Bu haklılık hissi, başarılı erkeklerin onları elemekte olduğunu görmelerini engelliyor. Sanki erkekler yetersiz kalıyormuş gibi davranıyorlar. Kendini sorgulamak yerine şehri suçlamaları tam bir komedi. Berlin'de erkekler soğuk. Tokyo'da erkekler utangaç. Londra'da erkekler cimri. Bir kez bile şunu düşünmüyorlar. Belki, sadece belki, bütün bu başarısız etkileşimlerdeki ortak nokta sensindir. Bir şehri suçlamak, sorunun kendin olduğunu kabul etmekten daha kolay. İskandinavya'daki flört kültüründen şikayet eden bir kadın videosu gördüm. Bu erkekler benim onlara yaklaşmamı bekliyor. Evet, çünkü eşitlikçi toplumlarda kadınların da inisiyatif alması normal. İçki ısmarlamıyorlar çünkü eşitliğe inanıyorlar. Romantik değiller. Çünkü gösteriş amaçlı romantizm gerçek cinsiyet eşitliğiyle birlikte öldü. O ise eşitliğin avantajlarını geleneksel ayrıcalıklarla birlikte istiyor. Erkekler haklılık duygusuyla hareket eden kadınlardan özellikle uzak duruyor. Kadın taleplerini sıralamaya, sürekli telefonuna bakmaya, ben şunu hak ediyorum konuşmalarına başladığı anda. Seçeneği olan erkekler hemen uzaklaşıyor. Çünkü biliyorlar ki haklılık hissi gelecekte yaşanacak mutsuzluğun fragmanıdır. Sizi bir insan değil, bir hizmet gibi gören biriyle olmaktansa yalnız olmak daha iyidir. Bazı kültürlerin değer verdiği direkt iletişim sürekli övgüyle büyümüş ve katılım ödülü kültüründe yetişmiş kadınlara sert geliyor. Bir Alman erkeğin bu bir yere varmayacak gibi görünüyor demesi aslında ikisinin de zamanına saygı duymasıdır.
Ama en ufak ilgi göstermemesine rağmen peşinden koşulmayı bekleyen birine bu agresifmiş gibi gelir. Güzel yalanlara alışmışsan dürüstlük kabalık gibi görünür. İnternette kendini nasıl sunduğunun flört sonuçlarını etkilemesi gerçek bir durum. Erkekler Instagram modeline özenen, profili bikinili fotoğraflarla dolu bir kadını görünce neyle karşılaşacaklarını hemen anlıyorlar. Tüm değer sisteminin ilgi ve onay üzerine kurulu olduğu biriyle. Sonra bu kadınlar neden sadece tek bir şey peşinde olan erkekleri çektiklerini merak ediyor. Kendini bir ürün gibi pazarladın. Bir ürün gibi muamele görünce şaşırma. Bir arkadaşım bana bir kadının flört profilini gösterdi. Bikinili fotoğraflar, parti pozları, kendi işimin CEO'suyum. Ama bir bakıyorsun, bir MLM, piramit satış işi. Beni en kötü halimle sevemiyorsan, boy ve gelir şartları listesi. Sonra neden sadece çapkınlarla eşleştiğini merak ediyor. Çünkü dışarıya şunu gösteriyorsun. Haklılık, yüzeysellik, talepkarlık. Derinlik arayan insanlar o raflardan alışveriş yapmaz. Dikkat çekme arzusu yüzünden flört dünyasında yaşanan drama yorucu. Her kötü randevu bir TikTok videosu. Her reddedilme bir içerik. Aşk aramıyorlar, malzeme arıyorlar. Haksızlığa uğramış rolünü oynamak, gerçek bağ kurmaktan daha önemli hale gelmiş. Gizli kalsa mutlu olunacak iyi bir randevu yerine izlenen kötü bir randevuyu tercih ediyorlar. Romantik mitler test edildiğinde muhteşem şekilde çöküyor. Avrupalı erkekler daha romantik. Paris'e gidiyor, Pierre hesabı bölüşmek istiyor. Latin erkekleri tutkuludur. Carlos onlardan yemek yapmayı bekliyor. İngiliz erkekleri centilmendir. James taksi yerine metroya binmeyi öneriyor. Gerçeklik hayale uymuyor ve bunu kaldıramıyorlar. Pasaport Sister fenomeni de ayrı eğlenceli. Yurt dışına gidince sınırsız seçeneği olacağını sanan kadınlar, başka ülkelerdeki erkeklerin çoğunlukla kendi kadınlarını tercih ettiğini görünce şoka giriyor. Hayalini kurdukları Brezilyalı erkekler, Brezilyalı kadınlarla birlikte. İtalyan erkekler, İtalyan kadınlarla. Amerikalı ya da İngiliz olmanın onları ilahlaştıracağını sanıyorlardı, hayal yıkıldı. İspanya'ya taşınan bir kadınla tanıştım. Kraliçe gibi muamele göreceğini düşünüyormuş. İspanyol erkekleri bana yaklaşmıyor bile, dedi. Çünkü İspanyol kadınlar hem çok güzel hem de ilişkiye gerçekten katkı sağlıyor.
"Bunlar anne kuzusu," dedi. Hayır, sadece aileyi önemsiyorlar. Benden yemek yapmamı bekliyorlar. Çünkü kültürlerinde bu normal. 6 ay bile dayanamadı, geri döndü. Sorumluluktan kaçmaları öngörülebilir bir hayal kırıklığına yol açıyor. Asla onların suçu değil. Tutumları değil, beklentileri değil, davranışları değil. Hep dış etkenler. Erkekler, kültür, şehir, uygulamalar, zamanlama, hatta Merkür Retrosu. Kendini hiç sorgulamamak, aynı döngüleri sonsuza kadar tekrar edeceklerinin garantisi. Modern flört herkes için zor ama sebepleri tamamen farklı. Erkekler ATM gibi muamele görmekten yoruldukları için geri çekiliyor. Kadınlar ise beklentileri gerçeklikle uyuşmadığı için zorlanıyor. Erkekler sahte suçlamalardan ve altın avcılarından korkuyor. Kadınlar ise onlara satılan hayalin altında birine razı olmaktan korkuyor. Herkes savunmada. Kimse güvenmiyor. Sosyal medyanın flört standartlarını çarpıtması, hayal dünyasında yaşayan bir nesil yarattı. Her kadın kendisinin en iyi %1 erkeği hak ettiğini düşünüyor. Her influencer asla yetinme, her zaman seviye atla, daha fazlasını talep et diye bağırıyor. Ama kimse şu soruyu sormuyor. Bu talepleri hak etmek için sen ne sunuyorsun? Bu haklılık duygusu internette diğer haklılık yaşayan insanlar tarafından her gün besleniyor. Bu kadınlar sonunda gerçekten değerli bir erkekle, standartları, sınırları ve öz saygısı olan biriyle karşılaştığında çarpışma muazzam oluyor. Hard to get oynadığında o erkek peşinden koşmuyor. Gitmekle tehdit ettiğinde yalvarmıyor. Katkı sunmadığında ödeme yapmıyor. Kadının tüm oyun kitabı işe yaramaz hale geliyor. Danışanlarımdan biri bu durumu mükemmel yönetti. Görüştüğü kadın talep üstüne talep sıralamış. Pahalı restoran, onu evden alması, bir saat mesafede çiçek alması. Adam dedi ki, ben partner arıyorum, bağımlı değil. Bu değilse istediğin bol şans. Kadın hemen geri adım attı. Birden onu daha iyi tanımak istediğini söyledi. Ama adam yeterince görmüştü. Bu kadınların istiyorum dediği yüksek değerli erkekler tam olarak bu davranışlara tahammül etmeyecek erkeklerdir. CEO, Instagram takipçi sayından etkilenmez. Girişimci, derinliğin yoksa güzelliğin umurunda olmaz. Sporcu, huzur yerine drama getiren biriyle ilgilenmez. Başarı seçenek getirir, seçenek de haklılık yaşayan biriyle yetinmeme hakkı verir. Seyahat ederken yaşanan gerçeklik tokadı bazıları için acımasız. Amerikalı bir kadın İsviçre'ye gidiyor. Erkeklerin ona hayran olacağını sanıyor. İsviçreli erkekler onu herkes gibi görüyor. Orada egzotik değil, özel değil, sadece sıradan bir insan.
Ve eğer ilginç, nazik ve katkıda bulunan biri değilse görmezden geliniyor. Bekledikleri coğrafi avantaj aslında yok. Maddi beklentiler karakteri anında ortaya çıkarıyor. Artık erkeklerin küçük testleri var. Kahve öner, alınırsa kaynak için gelmiştir. Hesabı bölüşelim de, öfkelenirse eşitlikten yana değildir. Ücretsiz bir aktivite öner, reddederse bağlantıdan çok paraya değer veriyordur. Bu filtreler haklılık yaşayanları ayıklamak için mükemmel çalışıyor. Tanıdığım biri harika bir strateji kullanıyor. İlk buluşma her zaman kahve ya da yürüyüş. Şikayet ederse ya da gelmezse zaten erkekle değil imkanlarla ilgileniyordu. Gelir ve samimi şekilde iletişim kurarsa ikinci buluşma daha güzel olur. Bu ilk filtre ona yılda binlerce dolar ve yüzlerce saat kazandırıyor. Suç atma becerisi ise tam bir olimpik jimnastik gösterisi. Seattle'daki erkekler teknoloji manyağı. Belki de yanlış erkekleri hedefliyorsun. Miami'deki erkekler sadece seks istiyor. Belki de kendini bir seks nesnesi gibi sunuyorsun. New York'taki erkekler işkolik. Belki de onların kariyerleriyle rekabet edecek kadar ilginç değilsin. İçgörü yokluğu gerçekten şaşırtıcı. Kadınlar haklılık duygusuyla yaklaşınca kaliteli erkekler sadece onları uzak durulacak biri olarak görmüyor. Diğer erkekleri de özellikle uyarıyorlar. Başarılı erkeklerin kendi aralarında haklılık yaşayan kadınlarla ilgili profilleri ve hikayeleri paylaştıkları grup sohbetleri bile var. Buna dikkat edin. Buluşmaya gelmek için Uber parasını benden Venmo ile göndermemi istedi. Bu tür bir haklılık, başarılı erkek topluluklarında adeta kırmızı bir uyarı işareti haline geliyor. Doğrudan iletişimin kabalık olarak yorumlanması, bazı insanların ne kadar şımartıldığını gösteriyor. Bir erkeğin bir bağlantı hissetmiyorum demesi saygılı bir davranıştır. Ama olduğun gibi harikasın ve ödül alan, herkese verilen başarı belgeleriyle büyümüş biri için dürüstlük şiddet gibi geliyor. Gerçeği duymaktansa hayaletlenmeyi tercih ediyorlar. Bir kadın Amsterdam'daki randevusu hakkında paylaşım yaptı. Adam yüz yüze tanıştıktan sonra ona doğrudan fiziksel çekim hissetmiyorum demiş. Kadın bunu duygusal şiddet olarak adlandırdı. Hayır, bunun adı dürüstlük. Adamın ne yapmasını isterdi? İlgiliymiş gibi davranmasını, zamanını çalmasını, belki sahte bir ilgiyle onu kandırmasını mı?
Doğrudan iletişimin alternatifi manipülasyondur. Ama nedense bazıları bunu daha kabul edilebilir buluyor. Online kendini sunma felaketinin çoğu ise kendi ellerinden çıkıyor. Açık saçık fotoğraflar paylaşıyorlar, sonra neden sadece aç erkekleri çektiklerini merak ediyorlar. Her gönderilerinde materyalizmi sergiliyorlar, sonra neden kullanıcı tipleri çektiklerini soruyorlar. Haklılık duygusunu ön plana çıkarıyorlar, sonra neden kaliteli kimsenin gelmediğine şaşırıyorlar. Verdiğin enerji neyse, çektiğin de odur. Ve onların yaydığı enerji kaliteli insanları uzaklaştırıyor. Dikkat çekme isteğiyle yaratılan flört dramasının kendi kendini gerçekleştiren bir kehanete dönüşmesi kaçınılmaz. Artık randevulara bağlantı kurmak için değil, içerik çıkarmak için gidiyorlar. Her etkileşim bunu online nasıl anlatırım filtresinden geçiyor. Anın içinde değiller çünkü kafalarında çoktan hikayeyi yazmaya başlamış oluyorlar. Sonra da randevuların neden içi boş geldiğine şaşırıyorlar. Romantik efsanelerle gerçeklik arasındaki uçurum bazı kadınları gerçekten yıkıyor. Fransız erkeklerin onları sonsuza kadar şımartacağına inanmışlardı. İtalyan erkeklerin onları taparcasına seveceğini gerçekten sanıyorlardı. Britanyalı erkeklerin Hugh Grant gibi olacağını düşünüyorlardı. Gerçek hayatta ise sadece farklı aksanlara sahip normal erkekler var, o kadar. Hayal kırıklığı çok net görülüyor. Pasaport Kız Kardeşler diye bilinen grubun yaşadığı gerçeklik şoku ise izlemeye oldukça doyurucu. Yabancı erkeklerin daha kolay, daha romantik, daha cömert olacağını sanan kadınlar her yerde kaliteli erkeklerin standartları olduğunu keşfediyorlar. O İspanyol mimar Amerikan pasaportundan etkilenmiyor. O İsveçli mühendis senin egzotik olmanı umursamıyor. Değer evrenseldir. Sende yoksa başka ülkeye gitmek bunu değiştirmez. Bir kadın tanıdım. Brezilya'ya adeta bir tanrıça gibi muamele görmeyi bekleyerek gitti. Ama Brezilyalı kadınlar zaten büyüleyici, feminen ve gerçekten birlikte olmaktan keyif alınan insanlar. Onlarla rekabet edemedi. Suçu Brezilyalı erkeklerin gerçekçi olmayan güzellik standartlarına sahip olmasına attı ama ironiyi tamamen kaçırdı. Kendi hakkındaki ayrıcalık algısı o piyasada rekabetçi olmadığı gerçeğini kabul edemedi. Hesap vermekten kaçınma bir döngü yaratıyor. Flört yok. Erkekler korkuyor. Flört var ama ikinci buluşma yok. Erkekler güçlü kadınları kaldıramıyor. İlişki var ama bitiyor. Erkekler bağlılık fobisi yaşıyor. Ama hiçbir noktada öz farkındalık devreye girmiyor. Hiçbir noktada ben farklı ne yapabilirdim diye sormuyorlar. Modern flört sert gerçekleri ortaya çıkarıyor. Kadınların istediği erkekler artık onlara ihtiyaç duymuyor.
Yüksek değerli erkeklerin artık küresel çapta seçenekleri var. Feminen, katkı sağlayan ve yanında olunması keyifli kadınlarla çıkabilirler. Peki neden ayrıcalık bekleyen, talepkar ve zor biriyle birlikte olmayı seçsinler? Piyasa bunu net şekilde gösteriyor ama bazıları duymamakta ısrar ediyor. Sosyal medya yanılsaması, ortalama kadınlara hiçbir istisnai özellik sunmadan istisnai erkekleri hak ettiklerine inandırdı. Diğer kadınların harika ilişkiler paylaşımlarını görüyorlar ve kendilerinin de aynısını hak ettiğini düşünüyorlar. Ama o ilişkilerin arkasındaki emeği, karşılıklılığı, değeri görmüyorlar. Sadece sonucu görüyorlar ve o sonuca kendilerini hak sahibi hissediyorlar. Sınırları olan gerçek bir erkek karşılarına çıktığında ise bu ayrıcalıklı kadının tüm stratejileri çöker. Seksi geri tutmak işe yaramaz. Çünkü erkeğin seçenekleri vardır. Gitmekle tehdit etmek işe yaramaz. Çünkü adam kapıyı bile açar. Talepler işe yaramaz. Çünkü adam ona başka yerde bol şans diler. Erkeğin ona ihtiyacı olmadığı için kadının elinde hiçbir koz kalmaz. Başarılı bir arkadaşımın başına geldi. Bir kadın daha üçüncü buluşmada onu eğitmeye kalktı. Beni almaya gelmeliydin. Daha iyi bir restoran seçmeliydin. Çiçek getirmeliydin. Arkadaşım şöyle dedi. Sanırım aradığın adam ben değilim. Umarım bulursun. Kadının şoku gerçekti. Çünkü hiçbir erkek ona karşı eğitilmeyi reddetmemişti. Yüksek değerli erkeklerin beklentileri aslında basit ama pazarlık götürmez. Hoş ol, katkı sağla, feminen ol, destekleyici ol, sadece dış görünüşten fazlasını sun. Standartlar o kadar yüksek değil ama ayrıcalık hissi bunları geçmeyi imkansız hale getiriyor. Başarılı bir erkeği bir başarı objesi olarak gören biriyle uğraşmaktansa yalnız kalmayı tercih ediyorlar. Kültürel gerçeklik tokatları da herkes için öğretici oluyor. Prenses gibi muamele görmek için Almanya'ya giden kadın eşitlik buldu. Japonya'da şımartılmayı bekleyen kadın, Japon erkeklerin Japon kadınları tercih ettiğini keşfetti. Bu hikayeler aslında herkes için birer ders. Erkekler artık pahalı buluşmalara yatırım yapmadan önce kadınların normal bir buluşmaya nasıl tepki verdiğini izliyor. Paraya bakışlarını, tutumlarını, beklentilerini test ediyor. Ayrıcalık sahibi olanlar çok hızlı eleniyor. Suç atma oyunu ise komik bir noktaya geldi. Portland'daki erkekler pasif, Dubai'deki materyalist, Moskova'daki geleneksel.
Ama asla belki ben yanlış yaklaşıyorum cümlesi yok. Bütün dünya yanlış ama onlar mükemmel. Gerçek bir erkekse bir ilişkiye mecbur değil. Yalnızlıktan korkmuyor, seks için standartlarını düşürmüyor. Hayatını zaten tamamlamış olduğu için yalnızca onu daha iyi yapan insanı kabul ediyor. Doğrudan iletişim devri başlıyor. İlk buluşmada yemeğe çıkmam. Ciddiyete kadar 50/50 isterim. Eş adayı arıyorum, eğlence peşinde değilim. Bu netlik, belirsizlik üzerinden değer kazanmaya çalışan kadınları korkutuyor. Online vitrin geri tepiyor. Kendini sürekli özel ve yüksek bakım gerektiren biri gibi göstermek, kısa süreli eğlence arayan erkekleri çeker. Materyalizmi sergilemek, kullanacak erkekleri çeker. Ayrıcalık göstermek, değerli kimseyi çekemez. Dikkat çekme davranışı şansı tamamen yok eder. Erkekler TikTok ve Instagram'da şikayet videolarını, eski sevgili dalgalarını görüyor. Böyle biriyle çıkmak, içerik malzemesi olmak demek. Coğrafya miti çöktü. Erkekler her yerde erkek, standartlar ve değer evrensel. Ayrıcalık tüm dünyada itici. Pasaport kız kardeşliği içerikleri komik hale geldi. Avrupa erkekleri fakir, Asya erkekleri gelenekçi, Latin erkekleri çapkın. Gerçek hesaplaşma yakıcı. Bazı kadınlar sorunun kendilerinde olduğunu fark edip değişiyor. Ama çoğu erkekler çöp gruplarına sığınıyor. Modern flört piyasası net, ayrıcalıklı olanlar eleniyor, kaliteli olanlar fark ediliyor. Herkes masaya getirdiği değere göre yerini alıyor. Sosyal medya yankı odaları gelişimi durduruyor. Reddedilmeden onay alıyor, bahanelerle yetiniyorlar. Reddedilmenin etkisi. Hayatları boyunca ödül oldukları öğretildiği için gerçek bir erkek sınır koyduğunda zihinsel olarak çöküyorlar. Örneğin bir etkinlikte kadın taleplerini sıralarken adam ilgilenmiyorum dedi. Kadın dondu kaldı ve kendini teselli etti. Buradan sonrası erkeğe ihtiyacım yok, neden mesaj atmıyor? Erkekler çöp. Benim neyim eksik? Ama kaliteli erkekler çoktan başka yere geçmiş oluyor. Küresel rekabet ve sosyal medya. Batılı kültürün kadınlara verdiği eğitim, onları küresel ölçekte rekabet edemez hale getiriyor. Feminen, hoş ve katkı sunan kadınlarla karşılaştıklarında fark acı veriyor. Dubai örneği. Sosyal medya yanılsamayı büyütüyor, her selfie beğeni, her şikayet onay, mantıksız standartlar alkışlanıyor. Sonra bu senaryoya uymayan bir erkekle karşılaşıyorlar ve kısa devre oluyor. Finansal beklentiler trajikomik. 40 bin kazanan kadın, 400 bin kazanan erkek bekliyor. Borcu olan kadın, yatırımı olan erkek bekliyor. Kendi parasını yönetemeyen kadın, erkeğin hayatını finanse etmesini bekliyor.
Gerçek hesap ortada. Haklılık duygusu matematik işlemez. Olgun erkek sınır koyduğunda bazı kadınlar manipülasyon taktiklerini dener ama bunlar sadece uzak durma kararını doğrular. Uzun vadeli sonuç, 20'lerinde iyi erkekleri reddederler. 30'larında beklentilerini düşürürler ama haklılık devam eder. 40'larında iyi erkekler nereye kayboldu sorusunu sorarlar. 50 yaşlarında yalnız olmak beni mutlu ediyor yazıları yazarlar. Haklılık pişmanlığa dönüşür ama ego bunu kabul etmez. Olgun erkeklerin etkisi, hayır diyerek davranışların sonuçlarını gösterir, diğer erkeklere sınır koymanın normal olduğunu öğretir. İlişkiler bir alışveriştir. Zaman, ilgi, emek, destek, sevgi. Her iki tarafta bir şey koymalıdır. Haklılık duygusu hiçbir şey vermeden her şeyi istemektir. Bu yüzden sınır koyan erkekler düzeni değiştirir, standart belirler, sağlam duruşun gerekli olduğunu gösterir. Her hayır, ilişki dünyasını biraz daha netleştirir. Günümüz gerçeği, erkekler değerlerini anlamaya başlıyor. İlgi için bedel ödemek, saygısızlığı kabul etmek veya başkasının hayatını finanse etmek zorunda olmadıklarını görüyorlar. Artık rekabet sadece yerel değil, küresel. Aşırı beklentili davranışlar kaybediyor. Gerçek ilişki sadece para veya görünüş üzerine kurulmaz. Değer alışverişi gerekir. Sonuç, haklılık balonu sönüyor, suçlamalar sürecek ama gerçek değişmeyecek. Hayat, katkı sağlayanı ödüllendirir. Uyum sağlayan kazanır, sağlamayan ise uyarı hikayesi olur.